Herkese merhabalar. Sizler için bugünkü tarifim sebzeli pirzola. Bu güzel yemekle sizleri baş başa bırakıyorum. İyi seyirler arkadaşlar. Burada 12 kalem pirzolamız var. Şimdi onu terbiyeye yatıracağız. Onun için de şöyle yarım çay bardağından daha da az şöyle sütümüz var. Onu koyalım. Baharatlarımız var. Tuz, karabiber, toz kırmızı biber. Onu da ilave ediyorum. Bu ölçüleri size videonun altına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle zeytinyağımızı da dökelim. Etlerimizi güzelce harmanlayalım. Zeytinyağı da yarım çay bardağı kadar yeterli olur. Tamamdır. Şöyle güzelce baharatlar, sütümüz, zeytinyağımız her yere ulaşacak şekilde harmanlayalım. Harmanlayalım. Üzerine bir kapak kapatacağım ve en az 2 saat buzdolabında bekletin arkadaşlar. Eğer mümkünse bir gün öncesinden terbiyeye yatırın. Etiniz çok daha lezzetli olur. Ben şimdi 2 saat bekleteceğim. Evet. Tamamdır. Kapağımızı da kapatalım. Dikdörtgen borcam tepsimizi şöyle yağlıyorum. Dinlenen etlerimizi içerisine dizeceğim. Etleri terbiye ettiğimiz aynı kabın içerisine 3-4 adet patatesimizi doğradım. Biraz biber salçası ile domates salçası ekledim. Bir baş sarımsağımızı da koydum. Bir adet soğanımızı da 4'e 5'e böldüm. 2-3 tane. Burada da baharatlarımız var. Kekik, toz biber, kırmızı biber, karabiber ve tuz. Onları da ilave ediyorum. Biraz zeytinyağımızdan ilave edelim tekrar. Evet, hepsini bir karıştıralım. Etlerimizin arasına dizelim. Şöyle çok az da su ilave edeceğim. Yarım su bardağı kadar. Karıştıralım iyice. Şimdi bunları etlerimizin arasına dizelim. Evet, patateslerimizi de dizdim. Şimdi üzerine yağlı kağıt koyacağım. Yağlı kağıdın üzerine şimdi alüminyum folyoyu da kapatalım. Güzelce sıkılayıp 230 derece fırınımıza gönderelim. Bir saat oldu. Şimdi üzerindeki kağıtları çıkartalım. Bir 10-15 dakikada o şekilde pişireceğim. Sonra fırınımızı kapatabiliriz.
Evet, yemeğimizin servisini yaptık. Gördüğünüz gibi lokum gibi pişti arkadaşlar. Bakın yumuşacık. Şöyle patatesimizden de bakalım. Ve videomuzu burada sonlandıralım. Bir dahaki tarifte görüşünceye kadar herkese hoşça kalın diyorum. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı da unutmayın.